Mevcut elektrikli araçlarda lityum iyon pilleri kullanılmaktadır. Bu lityum iyon pillerinde daha çok kobalt içeren elektrotlarla çalışılmaktadır. Ancak kobaltın zehirli olması ve fiyatının çok yüksek olması sebebiyle endüstriyel üretimde problem yaratmaktadır. Araştırmalar kobalt içermeyen elektrotlar üzerine teşvik edilmektedir. Bu sebeple bizler daha çok nikel mangan bazlı süperkapasitör elektrotları hedeflemekteyiz.
Olaya maliyet açısından bakıldığı zaman kobalt daha pahalı olması ve ülkemizde çok az miktarda, neredeyse hiç bulunmaması ülkemizdeki üretim için önemli bir maliyet problemi yaratmaktadır. Ancak nikel, mangan daha ucuz metaller olduğu için bunlarla ilgili enerji depolama sistemi maliyeti azaltılması hedeflenmektedir. Bizim şu an çalıştığımız süper kapasitörler enerji yoğunluğu açısından bakıldığında lityum iyon pillerinin gerisinde kalmaktadır. Ancak süper kapasitör elektrotlarının maliyetlerinin daha düşük olması, daha kolay hazırlanabilmesi, ölçümlerin daha kolay yapılabilmesi sebebiyle bu konuda süper kapasitör elektrotlarının enerji yoğunluklarını arttırmaya yönelik çok fazla çalışma yapılmaktadır. Bizim de hedefimiz mevcut lityum iyon pillerle yarışabilecek seviyede bir enerji yoğunluğuna sahip süper kapasitör elektrotları tasarlamaktır. Araştırmamız TÜBİTAK tarafından desteklendi. Bu sayede hedefimiz sentezlediğimiz malzemelerle asimetrik süper kapasitör cihazları hazırlamak, bunların patentine başvurmak veya bunları literatürde etki değeri yüksek saygın dergilerde yayın olarak bildirmeyi hedefliyoruz.